Arkadaşlar bir kanlar vardır bir de <laughs>
Onlar vardır.
Hayır, bir kanlar vardır. Canlar, cancıklar, bizde de kanlarla öteki. <laughs> Şu anda bayağı yoğun bir saatine denk geldik. Şöyle etrafı çekelim. Ya işte bunlar da bizim manzarayı bizim evin manzarasını izlemeye geliyorlar. Evimizin karşısına kadar geliyorlar. Bunların hepsi deneme yayını. Hiç merak etmeyin. Bu kadar amatör olmayacağız. Daha da amatör olacağız.
Daha da anlatıyorum.
Batıracağız. <laughs> Batıracağız komple. Bu DuSable Bridge. Burada yaklaşık 5 tane yan yana. Yan yana değil de böyle aralıklı mesafeli köprü var. Sizi bir saniyeliğine manzarayla baş başa bırakıyorum. Bir saniyeliğine demiştim, geldi. Aynen. Şimdi dur. Zaten bunları keseriz de. Burada biz buna gittik, Urban Kayak. Adam başı bir 40 dolar ama güzel bir deneyim. Şuradan alıyor sizi. Zaten şurada yüklüyor. Burada bizim geldiğimiz, bizim evin oraya kadar neredeyse bir şeyle gidiyorsunuz. Tüm bu river boyunca. Sonra oradan karşıdan geri dönüyorsunuz. Orada aşağıdaki abiler de orada. Onu bir kere deneyimledik. Ben yüzmeyi bilmiyorum. Gerçi benim eşim de bilmiyor ama şükür herhangi bir şey olmadan kurtulduk. Zaten can yeleğiyle falan giriyorsun. Çok riskli değil. Zaten nehir olduğu için de dalgalı da değil. Sadece yoldaki teknelere falan çok dikkat etmen gerekiyor ama onda da uyarıyorlar. Diyorlar zaten ortadan gitmeyin. İşte <laughs> ortadan gitmen kuzum.
Yüzmeyin.
Kıyıdan kıyıdan gidin. İşte ya sağından gidiyorsun nehirin ya solundan. Öyle ortasından çok gitmediğin sürece zaten bir sıkıntı olmuyor. Burada da yerleri var. Burada da zaten can yeleğini seçiyorsun. Sonra maceraya devam. Adam başı 40 dolar gibi bir ücret. Aha, size söylediğim urban kayak muhabbetinin aslında geldikleri güzergah. Gayet hoş bir deneyim bu arada. Ama heriflerin kafasına kamerayı öyle tutmasaydık iyiydi.
Bir kere de çeksen, binerken çeksen fena olmaz.
Kendim binerken. Bir daha biner miyiz bilmiyorum ki. Ben bayağı korkmuştum ilk bindiğimde çünkü yüzme bilmiyordum. Zaten bilmiyorum.
Bazıları poz veriyor, bazıları uf uf anasını sattım yine çekiyor birisi falan diye asapları bozuluyor. Bugünkü ilk tadımız ne hanım?
Bira cips yapıyoruz.
İlk bira cips yapıyoruz. Evet.
Bir de avokado sosla.
Beklentiyi mümkün oldu guacamole sosla bira ve cips. Beklentiyi düşürüyoruz arkadaşlar. Hiç öyle. Bak gayet düşükten bira cipsten başladık. Yani bunun bir altı. Starbucks kahvesini göstermek olurdu. Bira cipse beklentiyi düşükle açıyoruz. Sonra yavaş yavaş yükselir. Abla çok iyi niyetli çıktı. Biz telefonla açamamıştık. Kendisi bize kağıt menüyü getireyim isterseniz dedi ve getirdi. Şöyle menüye bakmak gerekirse zaten şey alacağız ya. Şu guacamole cips 14 dolarlık olandan alacağız. O değil mi?
Yes.
Yes.
I like
<laughs> Guacamole.
guacamole. Chips and
Guacamole avokado soslu bir avokado sosu yani bildiğin avokado sosu. Genelde avokado var içinde. Başka bileşenleri de vardır ama onlara aşağıda yazarız. Sonra içecekler nerede? Ha, burada. Biraları da burada. Riverwalk özel bir Golden Ale var. Mexico Calling. Hangisini seviyorsa o var. Galiba Modelo'yu alırım gibi geliyor. 8,5. İdeal 330'luğu bu. 12 oz yaklaşık 330 milime geliyor. Biraz daha fazlası olabilir. Fiyatları aslında fena değil.
Hepsi aynı.
Dışarıda benzer fiyatlar. Yani burada bir restorana gittiğinizde de aşağı yukarı kokteyller 12, 12-15, 12-20 bandında olur. İşte biralar bunlar 16 ozluk yani yarım litrelik yaklaşık olanlar. Bunlar genelde 10 dolar olur. Bu 33'lükler de genelde 8 dolar falan olur. İyileri de 11 dolar. Maplewood falan var. Onlar 11 dolar. Gerçekten yol üstü bir tat oldu. Hayırlısıyla masamıza da gelirse kazasız belasız daha da sevineceğiz. Thanks a lot. <laughs> Okay.
And then this is for you.
Mekan böyle bir yerde. Chicago Brew House diye geçiyor. Bu da benim Modelo. Meksika birası. Cerveza. Bu da hanımın Chicago Riverwalk özel edition birası daha şey.
Yapıyorlar ne
Şimdi biranın iyisi köpüklü mü olur, köpüksüz mü olur? Normalde bu kadar bıraksam benim eski iş ortamında beni dayaktan gebertirlerdi muhtemelen bu kadar köpürttüm birayı diye. Bazıları da iyisi köpürür diyor. Orayı tam olarak bilmiyorum. Onu da Bavyeralı kardeşler yaz.
Bunu da tatmak ister misin?
Ha, ikisini de tadalım. Modelo zaten. Ha, bu biraz... Bununki biraz kesif. Ben Modelo'yu daha çok seviyorum.
Çok hafif seninki.
Ben hafif abi. Ekşiliği hiç yok. Gayet hafif. Meksikalılar bu işi biliyor. Daha hafif biraları oluyor. Ben daha çok seviyorum.
Thank you.
Thank you.
Evet.
Konuşamıyorsun böyle, dilim şey oldu. Evet. Şimdi bu da cips bira ikilisi. İlk yolüstü tatların ilk tadı. Seçilen şey cips ve bira.
Everybody else has to get back to
Burada normal guacamole sosu var. Bu avokadolu bir sos da başka ne var? Avokado peynir var kız, senin yaptığın gibi bence.
Hadi ye. Muhtemelen öyledir.
Diğeri de ne sosu bu? Kırmızı. Domates. Evet, bu şekilde. Nasıl? Şöyle bir tane yapıştırırken çekmek lazım değil mi? Bunun ehli budur.
Cips biraz zaten ayrılmaz bir ikiliydi. Bence sos da fena değil. Avokadoyu ben severim zaten.
Cips normal şey, bizim cipslerden değil de ne oluyor bu? Bunlarınkinin biraz daha farklı bir ismi falan var mıydı acaba?
Bu baharatsız.
Cipsleri baharatsız aynen. Daha sosu istedin diye dümdüz bir cips, tuzlu bir cips. Ekstra hiçbir şey yok. Ama gayet hoş. Ortalama bir ne kadar tutar onu paylaşırız ama bir 40'a yakın tutuyor. Yani fena değil fiyat olarak. Böyle dibinizde nehir keyfiyle yapabileceğiniz bir şey. Türkiye'ye geldiğimizde daha bize hazır şeyleri çekeceğiz muhtemelen ama yağmur yağıyor. Evet. Tam YouTube içeriği bölüm oldu şu anda. Yağmurlu olduğu için biraz buraya taşıttık. Burası da yağıyor ama ağacın altındayız. Ama ben fena yemiyorum yağmur, bilmiyorum. Çok fazla geçmedi gibi.
İstiyorsan Where y'all just come from? Actually, we moved.
Right here actually. Which table? I cannot see that.
Biliyor ya, şey biliyor. Okay, don't worry about it.
Okay.
Tam masanın numarası olmadığı için nereden geldiğimizi söyleyemedik. Anca elimizle gösterdik ama o da yetmedi. Saldı bizi abla. Diğer abla zaten biliyor ne sipariş ettiğimizi. Biz devam ediyoruz tadımıza. Tadımız aynı. Guacamole'nin içinde ne var? Onların hepsine bilgisini edinip yazacağım. Bugün hazırlanamadık, kusura bakmayın. Ne yiyeceğimizi bilmiyorduk. Sürpriz bir tat oldu. Evet, gördüğünüz üzere her güzel şey gibi bunun da sonuna gelmiş gibiyiz. Fena değil. Lezzet olarak gayet normal. Tortilla cipsi galiba bu ya. Adını bilmiyorum tam olarak gerçekten. Bilenler olur da yazarsa iyi olur. Sosa yönelik bir cips. Yani sosun tadını daha öne çıkaracak bir sadelikte olan bir cips. Böyle öğrenci işi, biraz gamer işi. Ama nehir kenarında yapılabilecek sade bir aktivite, yani ufak bir atıştırmalıkla şu manzarayı izlemek. Ama biz işte sandalyelerdeydik normalde. Maalesef ki yağmur baş gösterdi ve biraz daha iç tarafa geldik. Bugünkü yolüstü tatlar gerçekten çok yolumuzun üstü ve evimizin dibi oldu. Sonraki bölümlerde inşallah daha uzaklar.
Ben şuna değinmek istiyorum sadece. Bu cipsle karnınızı doyurabilirsiniz. Bence.
Aynen doyar. Karnınız doyar. Karın net doyar. Karım da doydu zaten. Ufak bir deneme çekimi gibi oldu. Chicago Brew House'da eşimle birlikte Bira Cips yolunda tatların ilk serisi bitiyor. Abuzer'le ben yine birlikte olacağız. Yolüstü tatlarda. Şimdilik görüşürüz.